Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Yelek modeliyle şöyle bakın, tam anlatımlı yelek yapacağız. Şöyle sizlere detaylı göstereyim. Sonra aşamalarına, e, anlatımına geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıldız modeli, şu aradaki kısımlar yıldız. Evet arkadaşlar, e, şimdi burada e, önce şu sayılar, ilmek sayılarını vereyim. Modelimiz on beş ve katlarından oluşuyor. on beş artı on beş diye devam ediyor. Yani şu kısımdan şu kısım on beş ilmek. Şöyle on beş. Şu ara, yani o şu kısım. Ara modeli ve model on beş. on beş ve katları artı e, ben modeli kurduktan sonra şöyle ara modeli eklediğim için yedi ilmek daha eklemiş oldum. on beş ve katları artı yedi ilmek arkadaşlar. Yeleğin tamamı on iki model, on iki model yüz seksen yedi ilmekle oluşuyor. Ee, pardon. Yeleğin beden sayısını soran olacağı için beden sayısını da vereyim arkadaşlar. kırk iki kırk dört bedene uygun olacaktır. O, o şekilde düşünüyorum. Şöyle bakın. Yani esnek bir yelek olduğu için kırk kırk dört bedene bile uyumlu olur arkadaşlar. Şöyle ben şimdi bu modelimin yapımına geçiyorum. Sizlere anlatacağım. Şu kısımda iki model, şöyle iki model anlatacağım. Bir tane de ara modeli tabii ki. Şu kısmı, yani şu arayı anlat-, anlatacağım. Şöyle Alize ip kullandım arkadaşlar. İpin renk numarasını da sormak, e, sorarsanız eğer Color yüz on dört, bakın rengi çok güzel. Gördüğünüz gibi eğer beğendiyseniz, yapmak isterseniz sizler de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilmeklerimi attım. Modelimiz on beş ve katlarından oluşuyordu. Ee, ben iki model üzerinde çalışacağım. Ee, iki ilmek başlangıç için, iki ilmek ilmekle bitiş için toplamda e, yani dört ilmek daha ekledim. on beş ve katları artı dört ilmek ekledim. Sizler bu yeleği öreceksiniz. on beş ve katları, bir tane şöyle ara modeli eklemek isterseniz yedi ilmek eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben ara modeli eklemeyeceğim için sadece dört ilmek kenarlar için ekledim. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçiyoruz. Direkt modeli uygulayacağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle bakın, bir, iki ilmek ters ördüm. iki ilmek ters, iki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Ara modeli uyguluyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle, umarım belli oluyordur.
Evet, iki ilmeği beraber ördüm. Bir artırdım. bir, iki ilmek düz. iki ilmek ters. Bakın üç ilmeği beraber, bakın üç tane ilmeğimi beraber örüyorum. bir artırdım, iki, tekrar örüyorum üç. üç ilmeğimin üzerinden üç tane ilmek çıkardım. Bir düz. Burada yine bir, iki, üç ilmeğimi aldım. Üçünü beraber örüyorum. bir artırdım, iki, beraber örüyorum üç. Şimdi çıkardım ilmeklerimi, bakın. iki ilmek ters. iki ilmeği beraber örüyorum. Burası yine ara modeli. Bir artırdım. Bir düz. iki ilmek düz ördüm. iki ilmek ters. Burada yine modelimizi uygulayacağız. Bakın üç ilmeğimi beraber üçünü örüyorum. Bir artırdım. Bir daha örüyorum üç. üç ilmek çıkardım. Bir düz. Yine burada üç ilmeğimden üç tane ilmek çıkaracağım. bir artırdım, iki, tekrar örüyorum ve üç. Bakın iki ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi modelimin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Ee, model modelde değil ama bu ara modelinde arka yüzde de işlem yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın iki ilmek düz, burası kenar. Burası modelimizdi. Modelin ilmeklerini gördüğüm gibi örüyorum. Bakın yedi tane ters. Bakın burada iki ilmek düz, iki ilmek ters. Pardon. Bu şimdi burası ara modelimiz arkadaşlar. Bu iki ilmeğe geldik. Bakın iki tane tersi, ikisini beraber ters olarak örüyorum ve bir tane artırma yapıyorum bakın. Ve bu bir önceki sırada artırdığım ilmeği ters olarak ördüm. bir, iki ilmek ters. iki ilmek düz. Bakın üç ters. Yani burada yedi ilmek ters. Ara modelimiz. Pardon, normal model. altı, yedi ilmek ters. iki ilmek düz.
Bakın yine bu araya geldik. Ara modelimize. Buradaki iki tane düz tersimiz var. Bakın bu iki tersi beraber ters olarak ördüm. Bir tane artırdım. Aldığımız ilmeği bakın bir önceki sırada artırdığım ilmeği ters örüyorum. Yanındaki ilmeğim de ters. iki ilmek düz. Kenar ilmeğim de düz. Bakın arkadaşlar şöyle ikinci sıramızda tamamlamış olduk. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, iki ilmek ters bakın. Burada burası ara modelimizdi. Bakın şöyle. Bakın iki ilmek, ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Bakın bir arka modelde artırdığımız yer, burayı düz olarak örüyorum ve yanındaki ilmeğim de düz. Yani arka yüzde bunların ikisini ters örüp bir tane artırıyoruz. Ön yüzde de ikisini ters örüp, pardon ikisini düz örüp bir tane ikisini bir tane artırıp ikisini örüyoruz. Bakın iki ilmek ters. Burada şimdi bir, iki ilmek düz ördüm. Bakın yedi ilmeğimiz var ya burada arkadaşlar. İkisini düz ördüm. bir, iki, üç ilmeği üçünü beraber bir artırdım, iki, bir tane daha örüyorum ve üç. Bakın tekrar iki ilmek düz. Burası modelimiz. iki ilmek ters. Bakın şimdi bu ara modelinde anlatmak istediğim yer burası arkadaşlar. Şöyle e, odaklasın. Bakın iki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Aldığım ilmeği düz örüyorum. Yanındaki ilmeğim düz. iki ilmek ters. Burada yine iki düz. Bakın üç ilmeğimi, yani ortadaki üç ilmeği üçünü beraber örüyorum. bir artırdım, iki, üç. Bakın tekrardan iki ilmek düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde e, yani şu arada işlem yaptı, yapacağımız için bakın şöyle göstereyim. Şu ara modeli var ya arkadaşlar, bakın. Burada işlem yapıyoruz. O yüzden ara modelinde arkayı da e, takip etmeniz gerekli arkadaşlar. Bazen arka yüzü gördüğümüz gibi örüyoruz ama bunda işlem yapıyoruz. Bakın iki tane düz, iki ilmek ters. Bakın burada yedi tane ters.
Bakın yedi ilmek ters. Şöyle pardon, iki düz, üç, altı, yedi ters. Bakın şimdi burası iki ilmek düz. Bakın bura ara modeli arkadaşlar. Şimdi şu ara modelini iyi, hani e, detaylı anlatmak istiyorum ki anlaşılır olsun diye. Bakın bu ön yüzde ördüğüm, yani bir artı iki tane düz örmüştüm bakın artırdığım ilmekleri. Bu iki ilmeği ikisini beraber ters örüyoruz. İkisini birlikte. Pardon. Bakın ikisini beraber ters ördüm. Bir tane artırma yaptım. Bir artırıyorum. Bir, iki ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz, iki ilmek ters. Pardon, yedi ilmek ters. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. iki ilmek düz. Burada yine ara modelimiz var. Bakın iki ilmeği ikisini beraber düz olarak, pardon ters olarak örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Şöyle aldığım ilmekle yanındaki ilmeğim ters. iki ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar, bakın ara modelimiz şöyle oluşmaya başladı. Bakın şurası ara modeli, şunlar da modelimiz. Bu sırayı da birlikte örelim arkadaşlar. Videonun çok uzun olmasını da istemiyorum. O yüzden e, yani anlaşılır bir şekilde olsun diye biz zaten bakın bir modeli tamamladık. Şöyle yıldızlar belli olmaya başladı. Bu sıramızda birlikte örelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters bakın. Burası ara modeli arkadaşlar bakın. iki ilmeğimi birlikte beraber düz olarak örüyorum. Bir tane artırıyorum. Bakın bir artırdım. Bir arka yüzde artırdığım ilmeğim bu. Şöyle. Burayı düz örüyorum. Bir, yanındaki ilmeğim düz. iki ilmek ters. Burada bakın yedi ilmeğimiz var. İlk baştaki bir, iki, üç ilmeğimi üçünü bir, birlikte düz olarak ördüm. Bir artırdım. Tekrar örüyorum. Bakın. Bir düz, bir düz. Bakın buradaki yine bir, iki, üç ilmeği üçünü beraber bir ördüm.
Artırdım. Tekrar örüyorum. üç. üç ilmek çıkardım yani bir ilmekten. Pardon, üç ilmekten. iki ilmek ters. Burada yine iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir artırdım. Bir önceki sırada bakın artırdığım ilmeği düz örüyorum. Yanındaki ilmeğim yine düz. iki ilmek ters. Bakın burada yine ara modeli yapacağız şöyle. Pardon, normal model yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi. bir, iki ve üç ilmeği üçünü beraber örüyorum. Artırdım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım ve üç tane ilmek çıkarmış olduk. Bir düz. Kalan üç ilmeğimi yine üç tane ilmek çıkaracağım. bir, artırdım, iki, tekrar örüyorum üç. iki ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Yani bir modeli tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın şu başta başladığımız gibi burada devam ettik. Bakın şöyle. Umarım anlaşılır bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer yine de anlamadığınız yer varsa, e, yani şu ara modeli anlaşılmadıysa diye düşünüyorum ama umarım anlaşılmıştır. Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yani bu yüzden şöyle önden başlayayım. Önden giderken bakın bu önden giderken buradaki iki ilmeği beraber örüyoruz. Buradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın iki tane ilmeği. Sonra ördük, başa geldik. Arka yüzüne geçtik. Buraya geldik. Buradaki iki ilmeği ters beraber örüyoruz. İkisini birlikte. Buradaki ilmeklerimi de sırayla sırayla ters örüyorum. Evet arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi şöyle bakın. Buradan da başladık. Şu kısım. Burası ara modeli, modelimiz ara modeli, yine model. Şöyle. Biz şu arayı çalışmış olduk sizlerle birlikte. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Yine sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmından sorarsanız size yardımcı olurum arkadaşlar detaylı bir şekilde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.